Bakalım. Şimdi neymiş bu Trent 3'te? Hem karada hem suda giden araç. GTA şifresi yazdık ne ya? Bazen yavaş çıkıyor ne Batıyor muyuz? <laughs> bugün mü abi? Evet, faznofobi bugün. Bu neymiş ya? <laughs> GTA oynayıp da büyüyen neslin en büyük hayali o. Karada giderken şifre yazıp denize giriyorduk. O şu an ya bu. Herkese merhaba. Ben Orkun. Sabah göründe çıktım Amfibi de oyunlar 6 kişilik çok ideal. Yok ya oğlum ya. Ankara'ya geldik. Niye geldik? Arkamızda 2 tane araç var. Bu araçlar hem suda hem karada gidebiliyor. Amfibik araç deniyor bunlara. Bunların çıkamadığı yer yok. Bizde daha bol bol kullanılıyor zaten. İtfaiye kullanıyor havaalanı. Tukan abim Spider-Man No Way Home ıı, fragmanı izledim mi? Bütün kötüler geri gelmiş. Ne diyorsun lan? Bana öyle bir video erişmedi. Bana öyle bir şey gelmedi. Afat kullanıyor. Afat kurtarmalarda her yerde kullanılabilen araçlar. Bu aracın çıkamayacağı yer yok. Yok. Kurum bugün videosu bunu var. Bu test edeceğiz. Bu iki aracı da Ankara'nın en Şimdi öncelikle maşırları. bu araç seri üretim yapılıyor mu kardeşim? Daha çıkacağız, göle sokacağız, suya sokacağız. İnanılmaz keyifli olacak. Abi önce bir tanıyalım araçları. Şimdi burada bir tırtıl modelimiz var. Burada 8 x 8 modelimiz var. Bu arkadaş 76 model bu arada. Bunun sıfırları da var. Imiş. Yok bu bastım gibi. Nasıl güzel mi sıfırları? daha güzel. Daha <laughs> güzel konforlu tabii. Gel abi mıncıklayalım birazcık. Yani bu enteresan bir araç aslında. Burada ortada. Berkay Cengiz okurak, ne yapıyorsun lan? Arkada da böyle. Yani burada ne yapılıyor? Genelde ya eşya ya insan mı taşıyorsunuz ya, ya insan abi taşınıyor. Veya kurtarmalarda işte mademeler konup. Gidilenmeyen yerlere ulaşılamayan yerlere Şapkasına gözünmek. bakarız lan. Bak Abone oldum şey gidiyorum abi. Gel bak içine girelim. Neyin havasını yapıyorsun? 2 aylık abonemsin. Pes 4 senedir benim tanıyorsun. Neyin havasını yapıyorsun sen? Abone oldum gidiyor. Oo fragman gelmiş harbiden. Bak içinde böyle tam bir tabutluk yer de var. Buraya beni gömün. Ha burada takılayım. Halk yemik sal bu arada abone Giro yani için gördüm. He. Buraya koltuk döşeniyor böyle. Gidiyorsun yampiri yampiri. Bunda bir herhangi ısıtma soğutma bir şey. Sen de çok kastın Tukan tam en güzel ev senin ya sus dur şu videoya odaklanın Bak, ya. Arkada da var yani. Tabi hem arkada Aa, hem şey. önde hem de suya girdiği zaman Sintine motoru dediğimiz içine su alırsa onu dışarı atan Suyu da dışarı olur. atıyor. Tabii. Bu alet bu arada suya giriyor dediğimiz olduğu gibi suya giriyor. Çok enteresan böyle normal karada giderken suya girip yoluna devam edebilirsin. Yatağı da s a b a y s yazmışsın gibi Seaways. Gel burasına bakalım. Burada normalde Bu tarz mu? şifrelerde tek aklımda kalan tek şifre Klapacius. Bilenler bilir. Var. Altı personel taşıyabiliyor ön tarafta. Burada da oturuyor. Şuradan da kullanıyor. Kaç beygir abi bu? Bu 210 beygir. 3000 motor. Esayam. Çok yakıyor bu. Kaç Küçük Optimus bak Sims 1 diyor. <gülüyor> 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 Ulan yaşlılar <laughs> belli oluyor ama. Lira civarında yakıyor. Peki fiyatı nedir bunun? Valla bunların sıfır modelleri yaklaşık 500 bin eurodan başlıyor. Diyor. Az önce 400 bin dolar konuştuk seninle. Ne ara 500 bin, bin euro de oldu de ya. Zam mı geldi? abi Dolar artınca. <laughs> yüzden bir de dam koydu bizde. Yani de. şimdi biz 500 bin euro kaç para yapıyor ya? Artık beni matematik etmemeye başladı 13-14'ten sonra. 6 <laughs> kere 5 yapsak 30. 8 milyon yapıyor abi. Tamam anlaştık. Biz videoyu yayınlayana kadar 10 milyon da olabilir. <gülüyor> <gülüyor> Hiç belli olmaz sağ sola. Şuna da bakalım da bu, bu inanılmaz ya bence bu daha tatlı bir alet ve bunun da fiyatı 40.000 euro. Abi yakışır, ne yapacağım küvet mi dolduracağım amına koyayım ne yapabilirsin bununla ya? Hani aldın diyelim bastın parayı, para sıçıyorsun aldın gitti 8 milyon aldın bunu. Kapının önüne de koydun. Ne yapacaksın? Şatun gel seni bir boğazda gezdireyim mi diyeceğim böyle karadan takla ata ata su yayını. Şimdi bunların çeşitli modelleri var. Yani 27 bin dolardan başlıyor. 62 bin dolara kadar çıkıyor. Bunun fiyatı 42 bin Neye göre dolar. değişiyor? Özelliklerine göre değişiyor. Şimdi burada bir palet sistemimiz var. Bu dört teker burada var. dört teker diğer tarafta var. Bizim havaalanı videosunu izlediyseniz ben orada itfaiyenin aynı aracı vardı. Kullanmıştım ama suya girememiştik orada. E şimdi bunun üstüne palet takılı. Burada suya girerken paleti söküyoruz. Söküyoruz evet. Suyun içinde daha rahat gitmesi için. Değil mi? Suyu Maliyetini böyle düşündüğün zaman nasıl olabiliyor ha? Yön alabiliyor ve 5-6 kilometre hızlarla gidebiliyorsun. Tuda evet. tu Tuda yaklaşık 5 ile 7 kilometre arasında değişiyor. Karada ise gittiği yola göre de 40-45 kilometreye kadar çıkıyor. E gayet yani. güzel. Benim Regalus Hayat... Black bana Blood Rock değil de Black Rock set yapsana ben de bir ara gireceğim bir ultim oynayacağım özledim bu aralar. Tabii bunlar böyle dağdan gidip uçurumdan aşağı atlayıp devam etmek ama ona izin alamadık <gülüyor> sizden. <gülüyor> Aletler pahalı olduğu için onu yapamıyoruz. ama Tamam hafta de, içi popi oynamaya kadar çalışacağım arkadaşlar. arkadaşlar. Popi oynayacağım hafta içi. Valla bu alet benim elime verdiniz ama hadi bakalım ayrı ola sonumuz evimiz. La bari önümde durmayın. Çekilin vatandaş. Gitmiyor. Veriyim. Tamam. Oğlum nasıl gitsin zaten? Alete bak. Şuraya çıkayım mı? Çık oradan, kafa üstü yavaş yavaş Hadi Haydi bakalım kafa üstü inşallah. Outlast 2 <laughs> çıksa da oynasak hep Şu Şu çok iyi ama bak. Şu, şu dolmuş, şu detayı çok iyi. Nicky mi ben de ultimada mi? Steve yapıyor. Yavaş yavaş, gaz vermeyelim yavaş yavaş. Yok vermiyorum abi. 3-3 pardon, 3. Vallahi iyi gidiyor ha. <laughs> Buradan geçer mi? Geç bu taş var oradan geçer mi? Vallahi mi ya? Tam <laughs> benlik İstanbul trafiğinde vercan abi bunu fark etmez geç istediğin yerden diye. Abi Gölbaşı Çankaya dolmuşu şey yapalım bununla dağdan götürelim insanları. Kısa mesafe trafiğe girmeden. Ha bu arada bu araçların çoğunda plaka yok. Bunlar e, arazi aracı oldu ve traktör oldukları için. Nereye çıkalım? Şuradan. Sanki böyle bir muhabbet dönmüş arka planda gibi. Bu arada bu alet de 60 kilometre hıza çıkıyor. Oraya gireyim mi? Hadi bak. Yavaşlıyoruz. Bazen yavaş çıkıyor, ne yapayım? Abi iteklemek gerekecek sanki. Geri kayar mıyız? Bir en altta ama. Fark etmiyor bunlar da ters takıldığı için. Bayağı daha çıktık ya. Hadi buradan da düz çıkayım madem. Öyle bir seçenek hakkımız var. Hop, yardım. Allah. <laughs> Buraya da giriyorum. <laughs> Allah. Ne kadar sarsıyor acaba? Vallahi İstanbul trafiğinde lazım abi. Böyle arabaların üstünden üstünden gideceğim. Buraya da giriyorum. Kamera biraz soldu mu bugün derken? Birazcık da şu tarafa girelim. Oh, <laughs> bayram. Ne Mars aracı. Bu arada çok sallamıyor yani. Çok sallıyor olması lazım normalde. Bayağı iyi, rahat şu an ya birazcık taş atıyoruz ama sağa sola şu an hızlı da gidiyoruz ha fena değil bayıldım ya gerçekten giriyorum abi hiç muhtemelen sıkışırım dediğim her yerden pataküte geçiyor ya vallahi suya gir suya bu suya giriyor mu Bu Ankara normal soğuğu mu? Daha bir şey görmedim. Ne anlamıyorum. Ankara'nın gerçekten ayaz soğuğu diye bir şey var yani. Geçiyoruz şimdi buna. 8 çarpı 8 bak. 4 teker burada var. 4 teker diğer tarafta var. O yüzden bu hayvan gibi dönüyor. Bir U dönüşü yapıyor zaten. Birazdan göstereceğim. Çok iyi. 60 ile gidiyor bu arada bu. Hadi bindik ya. Bu daha eğlencelidir. Koştan upgraded ATV gibi. Iyiymiş. Güzel bir ısıtma sistemi var. Ankara'ya <laughs> özel. Kalorifer hiç şey yok. Son bakacağım. Arzu edilirse takılabiliyor. Tabii bunların kabinleri de var. Komple kapanıyor. Ha, kapananı var mı? Tabii isteğe göre yapılıyor. İstiyorum. <gülüyor> <gülüyor> İstiyorum yani donuyorum çünkü. Abi kontak nerede? Veriyorum market. <laughs> Ha. El frenimiz burada. Tamam. 50 aldım. Birdeyiz. Bu ne? Evet, bu hızlı yavaş. Onu buradan göndereceğiz. Tamam. Yani tam olduğu de dönebilmek dönebilir. Basıyor. Hadi gittik. Var. Bu ataktır. Hadi, Hadi bakalım. <laughs> Ay bu güzel. <laughs> Ay sevdim. Her yere girebilir miyim tabi? Dur bir su kısmına bakacağım abi. Aa ne oluyor lan? Taklık deniyoruz. Haydi. Giriyorum şöyle ya. Buraları yani derin olup olmadığını bilmiyoruz ama gir. Allah ne oldu? <laughs> Yat. Geriye çıkalım. <laughs> Geri çıkalım. Buraları yani derin olup olmadığını bilmiyoruz ama gir. <laughs> Allah ne oldu? Yat. Geriye <laughs> çıkalım. Geri çıkalım. <köyli. gülüyor> Basıyorum. Ama yani... Tabii ki. Çukur da çukur. Batırdım. Çekici çağıralım mı? Yok gerek yok. yok. Bir batma simülasyonu da yapmış olduk ya. Allah şu abi ne yaptın ya? Ne oldu? <laughs> Batırdın beni bitirdin beni. Şu an aracın yarısı yüzdü, yarısı da karada gittiği için aracın kafası karıştı tabii. Ay çıktık zaten. Allah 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 Allah. Hey çıktı bari. Burçtağ ben ayaktayım tamam. Oh. Burçtağ beni yıkadı. Ben direkt buradan tabii kafalama girince araç düz gitti sonra sola doğru tık diye böyle oturdu. Sonra çıkamadık Uşit abi çıkardı. Daha önce kalmıştın değil mi böyle? Alışıksın tabii. yani normal. Yani o yüzden tam bir eğitim olmadan mesela bu suya böyle girilmezdi. Yani, <laughs> Yapacağın işi dedi burada. Dedim suya doğru. Fırsat kalmadığı için öyle bir şey oldu. Aslında ama içe zor alanda bile kaldığı zaman bir şekilde kendini kurtarıyor. Şimdi gidiyoruz göle gireceğiz. Ha göle gir göle. Evet, geldik Mogan Gölü'ne. Şimdi bu aletin asıl olayını göreceğiz. Hani İstanbul'da başınıza gelmiştir. Trafikte giderken böyle bir yerde kendinizi çıkmış. suda bulduğunuz olabiliyor. Öyle durumlar olmasın diye bu aracı yapmışlar. Normal karada giderken istersen... He, dayı da pilot gibi ha. ...uturumdan atla, istersen Şş. direkt Gönlükler suya gir. Gitmeye devam ediyor ve baya gidebiliyorsunuz. Oradan ne? da karaya çıkıyorsunuz. Tekrar suya inebiliyorsunuz. Üstüne de kara çıkabiliyorsun. Her şey yapabiliyorsun. Dağdan suya inebiliyorsun. Hadi gelin, <laughs> Mesela ben bunu benim olsa deniyorsam olsam hiç öyle rampa mampa değil abi dümdüz full gaz gidip denize yüksekten atlamak mesela bunu tecrübe etmek istiyorum. Hadi gari. basıp çekiyorsunuz tamam. Aman. Şu sağdan. giriyor giriyon bodozdan. Evet. Hiç bu arada bir mod değişikliği hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şeye gerek yok. Öyle bir düğmemiz bir şeyimiz de yok zaten. Yok. Kornası çok kötü. Merak çok et bir korna. Burçta bir anda batmayalım. Görün Yardım edeceğim mi diye bir... doneydi. Kardeşim polise git polise. Yani bu bunu bana anlatmanın, fikir almanın bir önemi yok. Şu dediğin ilk cümlede bu kadar zor durumdaysan bu işi anca polis çözer. Ben çözemem yani. Evet batarsak da yüzmüş oluruz. Hadi girdim de giriyorum. Aa! Devam devam. Gaz ver. Nasıl? Gözme. Batıyor muyuz? Batır. Hayır. <laughs> Bir şey diyeceğim, bütün GTA oynayıp da büyüyen neslin en büyük hayali vuruştu abi bu. Bizim neslin hayali ya. Karada giderken şifre yazıp denize giriyorduk, o şu an ya bu. Bunun suda böyle bir devrilme tehlikesi bir şey var mı? Yani devrilme diye bir şey yok. Zorlar. <laughs> Tecrübelendi de abi diyor ki yani Orkun zorlama. Bir de galiba akıntıya biraz kapılıyor bu. Lastik gücüyle gittiği için akıntıya kapılabiliyor. Bu arada onu da anlatalım. Lastikler şu an dönmeye devam ediyor suyun içinde ve lastiklerin ucunda böyle e, palet, palet gibi bir, palet sistem, gibi olduğu bir için... sistem olduğu için o şey yapıyor. Bayağı gölde gidiyoruz ya. Yani. <laughs> galiba gitmiyor surçta abi ya. <laughs> Galiba gitmiyor Sur işte abi ya. Yok gidiyoruz. Sanki ben akıntıyla gidiyoruz gibi geliyor ama. <laughs> Tam onu diyecektim e, ayıp olmasa şey diyemedim. Gidiyor. Peki dönmek istersek dönebiliyor muyuz? Tabii normal karada yaptığımız gibi. Bakalım. Valla bana çok geri oraya gidebilecekmişiz gibi gelmedi de. Yok yok gideriz. <laughs> gidiyoruz lan işte. Nasıl çıkacağız? Geldiğimiz şekilde aynı şekilde. <laughs> bakalım. Hop. <laughs> Ay dur bir tur daha yapalım. Tamam. Çekil peki. Orkun hoşuna gitti devam Oo, ediyor. Oo bayağı olduğumuz yerde dönüyoruz. Ben bir daha girip çıkacağım ya. Bir batıp çıkayım. Her seferinde bir batıyor muyuz acaba? Diyorum. Sen de diyorsun değil mi ya? <laughs> Şimdi önün fazla basmasının sebebi şu. Arka yukarıda kaldığı için burnu indiriyor. Ha, ha Ondan <laughs> dolayı biraz tedirginlik oluyor. <laughs> Bunlar da alışık herhalde hiç umurlarında Zaten değil. Alışık onlarla bir şey yapmıyor. Kuşta biraz gelmen lazım buraya. Dönemiyorsun. Ha, o tarafa mı dönüyorsun? Evet. <laughs> Çok mantıklı. <laughs> Kardeşin topu aç. Bu arada kara sürü, karada sürüş sevgi çok iyi belli. <laughs> Dayı pek mutlu değil gibi ya. <laughs> Son yine <laughs> baksana tutuşu bu. <ama>. Kazanır. <laughs> ben bir rezillik çıkmasa bari diye bekliyorum. Burçlu abi midem bulanınca söyle. Yok benim alışkınım. Alışkın <laughs> mısın? <Aha>. ben değilim. <gülüyor> <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> Yeter. Oh. çok iyi ya. Evet denediğim her şeyin sonunda olduğu gibi bunu da satın alma ni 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 niyetleniyorum. Huşt abi kaça bırakıyorsun? Hallederiz. <laughs> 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 hep aynı diyaloğu yaşıyorum. Her videonun sonunda almak istiyorum ve hep hallediyorlar bir şekilde. <laughs> Daha almadım bir şey alacağım ama. <laughs> evet videomuzun burada sonuna geldik. Hem karada hem havada hem suda giden havada gitmiyor ama gidecek bence yakında. Aracı denedik. Bu neymiş lan? Gerçek vs pasta. Tam bir canavar. Evet yani denizde suda gölde neyse gidişi çok tatmin etmedi ama ben belki de budur yani maksimum kuru. kuru.